Şşt! Hatun! Uyuyan güzel kalk. Kalk.
Ne oluyor?
Kalk bizle geliyorsun.
Hayır, hiçbir yere gitmiyorum.
Zorluk çıkarma. Kırarım kolunu kanadını. Al şunu.
Bırak! Ya bırak beni, bırak!
Kes sesini hatun. Keserim o dilini.
Hayır, dur, yapma! Dur, yapma! Yapma, dur! Dur! Dur!
Dur! Hatun! Bu zehir kuvvetli bir zehir. Eğer uslu bir hatun olur konuşursan, zehre şifa veririz kurtulursun. Yok inat edip konuşmazsan, kendi kanında boğulursun.
Söyle bakalım sen kimsin? Seni kim ne maksatla soktu hareme? En baştan anlat.
Yasemin Hatun'u gördün mü?
Görmedim Bülbül ağam.
Benim suçum yok. Hümaşah Sultan beni buraya getirdi.
Konuş. Hünkârımızı öldürmek için mi geldin? Ha? Bunun için mi girdin hareme? Konuş!
Ben köseyim. Sizin yaptığınız suç. Sultanım lütfen. Sultanım. Sultanım.
Fazla vaktin yok hatun. Konuşsan iyi edersin.
Aklını başına devşir hatun. Kimin için susuyorsun? Kimin için ölüyorsun? Konuş!
Dur hatun yavaş. Yasemin Hatun'u gördün mü?
Yok vallahi ağam, dün geceden beri hiç görmedim.
Ay Allah'ım yer yarıldı yerin dibine girdi sanki.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Sultanım. Sultanım yapmayın Allah aşkına. Hünkârımızın masum bir gözdesi o. Neden yapıyorsunuz bunu?
Masum. Gözümün içine baka baka yalan mı söylüyorsun hala Bülbül Ağa? O bir casus.
Sultanım. Sultanım yapmayın. Kız bir şey bilseydi konuşurdu zaten. Sultanım kız ölüyor. Allah aşkına pişman olacağınız bir şey yapmayın. Ne olur. Hatun.
Hakikat er ya da geç ortaya çıkacak Bülbül Ağa. O gün hünkârımıza ihanet eden herkesin kellesi gidecek.
Hatun. Hatun.
Sakın ola kimseye bir şey söyleyeyim demeyin. O söyleseniz de kimse inanmaz.
Hatun tamam. Hatun korkma tamam geçti. Sakin ol. Hatun sakin ol korkma. Geçti sakin ol. Sakin ol tamam. Vallahi Rabbimin talihli kuluymuşsun. Az daha geç kalsam imamın kayığına biniyordun ona da söyleyeyim. Korkma.